Merhaba arkadaşlar. FlexCity test ortamında tutanak giriş ve ceza girişlerini göstereceğim sizlere. Video isteyen arkadaşlarımız olmuştu. Tutanak arama ekranlarından geldiğimizde öncelikle yapmamız gereken tutanak ekleme. Burada sıfırdan bir giriş yapıp daha sonrasında ceza ile birleştireceğiz tutanağımızı. Cilt numaramızı ve seri numaramızı yazdıktan sonra tutanak türümüzü seçiyoruz. İdari yaptırım karar tutanağı. Muhatabımızı mutlaka yazıyoruz. Ben test kullanıcımı şu an girişini yapacağım. Buradaki menüleri daha önce anlatmıştım sizlere. Buradaki alanların hepsini kullanmak zorunda değilsiniz. Ancak mutlaka belli başlı e, iş süreçlerinde bunlar sizlere yardımcı oluyor. Mesela burada faaliyet türünü seçiyoruz. Tutanak durumumuzu seçiyoruz. İşlemde dedik. Aşağıya geldik. Kanun maddemiz var burada. Kanun maddemizi otuz yediye bir e, seçtim. Burası test ortamı. Kanun maddesi canlı ortamda kullanmış olduğumuz bütün canlı e, gerçek kanun maddeleri var. iki yüz lira ceza tutarını yazdım. Suçun işlendiği tarihi girdim. Daha sonrasında burada kişi kontrol altına alındı mı, e, herhangi bir mala el konuldu mu gibi alanlar var. Bunlar eğer ihtiyaç halinde kullanılabilecek ve doldurulabilecek alanlar. Ama doldurmak istemiyorsanız geçebilirsiniz. Aşağıya geliyorum. Burada tebliğ edilen kişiyi seçiyorum. Daha sonra tebliğ eden ve tebliğ eden ikinci memuru seçiyorum. Buradan ilgili iştirak arkadaşlarımız da olabilir. Servisten de direkt çağırabilirsiniz. Sicil numarası ya da T C kimlik numarası da kullanabilirsiniz. Evet. Abidin Bey'i seçelim. Daha sonra aşağıya geldim. Burada mutlaka iki tane seçmemiz gerekiyor. Onu söylüyorum. Daha sonra burada plakamız var. Ee, Fatih Belediyesi'nde e, araçlara, şoföre değil de plakalara ceza kesildiği için sizler için burada bir plaka ve plakanın tahsilat ekranında çıkması için e, bir geliştirme yaptık. otuz dört A A yüz yirmi üç plakalı araç dedik. Kayıt işlemini yaptım. Kayıt işlemini yaptıktan sonra geliyorum. Burada hemen ceza tuşuna basıyorum. Beni ceza ekranına attı. Ceza ekranında gördüğünüz gibi muhatabım otomatik bir şekilde geldi. Tutanağım bağlandı. E, servisim bağlandı. Burada ceza nedenini seçiyorum. Kanuna aykırı durum, para cezaları. E, buradaki ceza nedeni neyse bunu seçip daha sonra tebliğ tarihi ve kesinleşme tarihlerini seçiyoruz.
Bakın tebliğ tarihini onu seçtiğimde kesinleşmeyi dokuzu olarak atacaktır. Yani bir sonraki aya atacaktır. O aya kadar bir otuz günlük süre var. Tebliğ şeklimizi seçiyoruz. Elden mi, elektronik mi? Tebligat durumu, tebliğ edildi. Buradaki açıklama bizim makbuzumuzda ve tahsilat ekranlarımızda görünecek açıklama. Siz burayı daha farklı şekilde de e, oradaki e, ceza durumuna göre değiştirebilirsiniz ya da farklı bir kriter yazabilirsiniz. Cezalarda farklı senaryolar olabiliyor. Kaydettim. Kayıt işlemimi yaptıktan sonra yukarıda tıklıyorum. Kaydıma, ceza detayıma geliyorum. Ceza detayıma geldikten sonra gelir kodumu seçiyorum. Buradaki gelir kodları sizin bize vermiş olduğunuz gelir kodları olacak. Onu öncelikle söyleyeyim. Burada pay payda oranımız var. bir bölü iki. Biz burada bunu şunu şu şekilde de yapabiliriz. Pay ve paydamızı beş yüz lira ya da buradaki ceza tutarını daha fazla da girebiliriz. Yani bir bölü iki de uygulayabiliriz. Burada siz pay pay diyene girerseniz tutarı o şekilde sizin vermiş olduğunuz kritere göre bölünecektir. Matrahımız beş yüz lira. İsterseniz vatandaşa S M S'te gönderebilirsiniz. Tebliğ tarihi vesaire gibi. Burada da e, bu gibi yeteneklerimiz var. E, daha farklı yetenekler de var içeride. E, aşama aşama sizlere anlatacağız. Tarhiyat türümüze geliyoruz. Buradaki tarhiyat türümüz arkadaşlar biliyorsunuz normal, resen, idareci ve ikmalen. Biz normal bir tarhiyat yaptığımız için e, normali seçiyoruz. E, buradaki tutarımıza istersek taksitle yapabiliriz. üç taksitle ödesin gibi ya da bir ay ötele gibi durumlar var. Vade tarihini değiştirebiliyoruz. Bu tamamen arkadaşlar sizin işleyişinize göre, standart bir işleyişiniz ve standart bir yapınız varsa hiç e, hiçbir şeye dokunmadan sadece bir bölü bir yapıp kayıt işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi idari ceza paraları ile ilgili bir e, ceza kestik. Hemen şuradaki ceza ekranına geliyorum. Bizim buradaki bütün ekranlarımızda e, şunu her zaman söylüyoruz. Üst ekranlarımız arama ekranlarımızdır. Alt ekranlar kayıt ekranlarıdır. FlexCity'nin bütün otomasyon yapısında bu e, benzer yapıya sahiptir. Şuradaki info tuşuna tıkladığınızda bu vatandaşa ait genel detayları görürsünüz. Mesela bu vatandaşa kaç tane tutanak tutulmuş? Neler var faaliyetine? Bu vatandaşın gelir sisteminde yani tahakkuklarında neler var? Az önce beş yüz liralık bir ceza kesmiştik. Bakın kesmiş olduğum ceza tutarı buraya geldi. on sıfır sekiz tarihi. Bunun diğer cezalarıyla ilgili de görebilirsiniz. Buradan gelir servislerinden sadece e, kendi kesmiş olduğunuz cezaları filtreleyerek görebilirsiniz. Zabıta Müdürlüğü'nün kesmiş olduğu cezaları görebilirsiniz. Tahsilatına geldiğinizde bu vatandaş bu parayı ödemiş mi? Bunu görebilirsiniz.
Evet, bu bizim test kullanıcımız olduğu için içeride birden fazla tahsilat kaydı var. Ekrana gelirken biraz e, sorgu yığını yaşıyor. O yüzden biraz geç gelebilir. Büyük bir mükellef gibi görüyor şu an bizi. E, çünkü birden fazla test kaydı var içeride. O yüzden ekranda bir bekletme söz konusu. E, şu anlık bitiriyorum. E, sormak istediğiniz bir şey olursa gruptan yazarsınız. E, size yerinde destek verebiliyoruz. Kurum içindeki arkadaşlara gruptan da yazmıştım. E, kurum içindeki arkadaşlar yerinde destek alabilir. Kurum dışındaki arkadaşlara da uzaktan bağlantıyla destek vereceğiz. Hepinize kolay gelsin.